Boyun ağrısına karşı akgünlüğün ekstraktı, bu gördüğünüz söğütün ekstraktı ve birçok bitki ekstraktından oluşan mikrobik olmayan her türlü iltihabik hastalığa karşı klinik araştırmalarla etkisi ispatlanmıştır. Günlük, akgünlük. Mesela Frankfurt Üniversitesi'nde bununla ilgili klinik araştırması yapılmış. Romatoid artrit, mikrobik olmayan, iyileşmiş. Yine Tübingen'de, yine Almanya'da ülseratif kolit hastaları bununla tedavi edilmiş. Prostatit, yani prostat iltihaplanması iyi tedavi edilmiş. Boyun ağrısı şayet mikrobik değilse, genellikle mikrobik değil, burada asit oranının yükselmesi veya aşırı kişinin yanlış çalışması veya böyle sağ tarafına yatıp da işte sürekli televizyon seyretmesi veya yastığını ayarlayamaması. Bazıları mesela alışkındır, belli bir kalınlıkta yastıklı yatar. Sonra diyelim ki misafirliğe gitti, isteyemedi, bana bir yastık daha ver diyemedi. İnce bir yastıkta yattı. Ne oldu? Boynu alışkın olmadığı için düştü. Kas ne olur? Gerilir. Boyun ağrısı tutulur.
Direkt ağrı yapar.
Boyun ağrısı yapar. Boyun tutulması meydana gelir. Bu boyun tutulması çok kısa, yani akutsa çok kolay. Biyotla, yani soğuk su torbasıyla tedavi etmek mümkün. Ama kronikleşmişse, kronik vakalarda boswellia ve iksir kullanmak gerekir. Kullandığında çok kısa sürede problem ortadan kalkar. Akgünlükle ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Her türlü iltihabik hastalıkta kullanılır. Hiçbir yan etkisi de yoktur.